Hangi şarkı?
Lori Lori alalım.
Lori Lori ha.
Evet abi.
Hareketli bir şarkı alalım değil mi? Bir alay çekelim ya.
Hareketli, evet. Evet abi.
Hadi.
Lori Lori gelsin.
Lori Lori Lori.
Volüm volüm. Lori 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 luramneni, lori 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 luramneni, digo nikalele çavemini, digo nikalele çavemini, lori dikim lori nawe, em esrin bedinyayı, lori dikim lori nawe, em esrin bedinyayı, lori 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 luramni, lori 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 luramni, lori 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 luramni, digo nikalele çavemini, lori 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 luramni, lori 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 luramni, digo nikalele çavemini, digo nikalele çavemini, lori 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 luramni, lori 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 luramni, digo nikalele çavemini, digo nikalele çavemini. Hem belikin hem be avın, güla reza be avnabın, hem balık lele hem be avın, güla reza be avnabın. Hevi derin gelane bir hezin şibi, xeva dilem leji rabın. Hevi derin gelane bir hezin şibi, xeva dilem leji rabın. Lori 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 luramni, lori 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 luramni, lori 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 luramni, legoni kalele çavemini, lori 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 luramni, lori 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 luramni, degoni kalele çavemini, degoni kalele çavemini. Dibi natelimin de heline, dibi jitaçımamın hejine, Dibîna telê min dihelîne, dibî ji taşıma min hejîne. Ez çi bikim te ji min wez girtîne, ez bê kesim lawe bê xwedîne. Ez çi bikim te ji min wez girtîne, ez bê kesim lawe bê xwedîne. Lori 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 lurameni, lori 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 lurameni. Digo nikalele çawe mini, digo nikalele çawe mini. Lori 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 lurameni, lori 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 lurameni. Digo nikalele çawe mini, digo nikalele çawe mini. Lori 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 lurameni, lori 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 lurameni. Digo nikalele çawe mini, digo nikalele çawe mini. Lori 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 lurameni, lori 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 lurameni. Digo nikalele çawe mini, digo nikalele çawe mini. Lori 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 lurameni.
Evet, geçen sefer hatırlıyorsunuz stüdyoda futbol oynamışlardı.
Ben sana söyleyeyim, en az 2 aydır çalışmıştır bunlara bu.
Ne yapıyorsun annem, ne yapıyor?
2 aydır.
2 aydır çalışmıyor, sabah 5'te geldi biliyorsun. Geldi odaya geldi. Sen dedi şey yap dedi.
Ama ondan önce niye ama basket?
Ben dedi gideyim biraz dedi şut çalışayım dedi. Basket atayım dedi. Şimdi Nihat gelecek dedi.
Niye basket? Çünkü Instagram sayfasında sürekli iki tane basket atmış.
Tamam bir ver onları o zaman.
Kim
Onları ver ama onları
O görüntüleri bir
bilir kaç kere denedi de.
öyle olmaz, öyle olmaz.
izleyeceğiz tabii.
Onlar önce onları bir izleyelim.
Bir izleyelim onları bakalım.
Kim bilir kaç kere denedi de o iki tane yaptı.
Şimdi benim LeBron'u nasıl tacı attığımı bir izlettirelim izleyicilere. Ondan sonra konuşalım kardeşim.
LeBron James.
Buyurun izleyelim.
Haydi bakalım.
Değil mi? Evet abi, izleyelim görüntüleri.
Ay dur, izleyemiyoruz. İki dakika sonra
Geliyor,
Bir de
izleyeceğiz.
hazırlanıyor.
Az sonra da atış yapacaksınız değil mi?
atarken bak sen biraz hep şöyle dur Allah aşkına.
Neden?
Zaten uzunsun.
Önünü mü kapatıyorsun?
Kamera, hayır kamera açısı bak şimdi. Bak şöyle olduğu zaman bak evet görüyor musunuz bak.
Hangi açıdan daha iyi? Ha sen ne oldu şimdi?
Bak bir dakika.
Ha sen uzunsun.
Ha diyorsun ki boy boy olduk ha.
Şimdi
Ha şöyle, evet olmuyor değil mi?
Loralerde gibi durduk.
<laughs>
Nereleri kesiyorum abi, görüyor musun?
Şimdi
Abi inanamıyorum
Sabahtan.
geçen seferki yayında hatırlayacaksınız penaltı atmıştık.
sana. Tamam.
Ve orada arkadaşı penaltı atışında
Ben yenmiştim biliyorsunuz.
hani o şey ifadeyi kullanmayayım, yenmiştim yani.
Sen mi yendin?
Ne ifade kullanacağını çok merak ettim.
Bir yemek kazanmıştım.
Ne yaptın? Yendin, yendin işte, ne olabilir yani?
Yendim ama fena yendim.
Yendi mi?
Ha fena yendim diyor. Abu.
Hani yenmek var, yenmek var.
Tabii.
Allah'tan.
İstiyorsanız ben birkaç hünerimi göstereyim size.
Yapacak bir şey yok. Birkaç hüneri göster.
Ondan sonra istiyorsan belki oynamaz.
Sonra Nihat'ın hünerlerini izleyeceğiz. Yalnız Alişan'ın da şöyle bir talihsiz bir şey var. <laughs> Burada atar, şeyde provalar sırasında atar. Yayına girince atamaz.
Tam tersi. Hayır, tam tersi.
Şöyle bir basketbol şey müziği.
Bak belli olmaz o.
12 dev adam müziği var mı bizde?
Abi bir dakika, bir dakika. Ben size söylüyorum abi. Burada bir dakika kardeşim. Algı operasyonu vardır. Ben bu algı operasyonlarını yemem. Bu itibarsızlaştırmaları da yemem.
No.
Nerede abi video görüntülerini bir görsünler abi. Video.
Tabii tabii hazırlıyorlar, görecekler.
Önce bir görüntüler.
Hayır görecekler.
Hazır mı abi görüntüler? Hazır mı?
Hayır geliyor, geliyor.
Gürsel Bey. Gürsel Bey bunlar hep gelirdi, ne oldu?
Birazdan.
Önce boks hazırmış o yüzden.
Birazdan. Önce boks hazır ama.
Önce boks hazırmış.
Abi boksu moksu dur şimdi. Moralim bozuk. Yıkılmışım, ağlamışım zaten.
Ya basketi öne alalım.
Perperişan olmuşum.
Ben önce bir
Tam basketi öne al abi. At abi bir dakika.
Alişan biraz başlasın. Alişan biraz başlasın.
12 dev adam şarkısı alabilir miyiz?
Ya ne yapıyorsun abi? Tamam da abi. Bak ben sana bir dakika. Abi gelip bir dakika. Şunu şuradan böyle böyle atmayı bırak.
Heh.
O bir şey değil ki.
Bu bir şey söyleyeceğim.
Ver.
Bu işin basiti. Onu Çağla da yapar. Al.
Maşallah o boyuyla zaten.
<laughs> Vallahi yani bu kadar zor bir atışı bu kadar ustalıkla yaptığın Çağla'yı bir alkışlayalım.
Niye alkışlıyorsunuz Alişan'ı? Bunda enteresan bir şey yok ki.
Gerçek çok zordu. Bravo. Yani gel, müthiş zordu yani.